Merhaba, ben Doktor Demet Erciyes. Bir Demet Sağlık programına hoş geldiniz. Bugün çocuk hastalıklarını konuşacağız. Çocuklarda kovid on dokuz ve diğer enfeksiyonlarda ne yapmalıyız, nasıl korumalıyız bunlardan bahsedeceğiz. Yanımda Florence Nightingale Hastanesi Çocuk Hastalıkları uzmanlarından Doktor Günay Cantürk var. Hoş geldiniz Günay Hanım.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Günay Hanım, e, okullar açıldı, pandemi devam ediyor. Çocukları kovid on dokuzdan korumak için neler yapmalıyız?
Ee, aslında mevsim olarak hem kovid on dokuz hem de diğer e, virüslerin aktif olduğu bir dönem. E, tüm enfeksiyon hastalıklarından korunmadaki e, yapacağımız şeyler hep aynı aslında. Maske, mesafe, <laughs> temizlik burada da geçerli. E, çünkü şu anda sadece kovid on dokuz değil, diğer e, virüsler de hareket halinde. O nedenle e, okullar da açıldı. E, tabii ki sosyal ortamın olması, çocukların birbirleriyle daha yakın e, sosyalleşmesi, oyunlar oynaması nedeniyle bu enfeksiyon hastalıklarının e, birbirlerine geçirmeleri daha kolay. O nedenle özellikle e, okuldaki öğretmenlerin ve diğer yardımcıların da çocuklara da çocuklara uyarılarda bulunarak işte maskelerini takması, temizliğine dikkat etmesi konusunda e, uyarmaları gerekiyor. Aynı zamanda tabii anne babaların da dikkat edeceği bir takım şeyler var. Ee, çocukların özellikle e, sağlıklı beslenmesi, uyku düzenine dikkat edilmesi, hijyenine dikkat edilmesi de ailelere düşen görevler arasında.
Ee, çocukta hangi belirtileri gördüğümüz zaman kovid on dokuzdan şüphelenmeliyiz?
E, tüm enfeksiyon hastalıklarında, virüs enfeksiyon hastalıklarında olduğu gibi e, klasik e, grip belirtileri var aslında onlarda da. Yine e, ateş, e, beraberinde bazen boğaz ağrısı, öksürük, halsizlik, kırgınlık, daha nadir ishal, kusma e, olabiliyor. E, ama e, çocuklarda bu belirtileri gördüğümüz zaman e, sadece kovid on dokuzu değil, diğer virüsleri de gösterebilir bu. O nedenle bizde özellikle çocuklarda e, temas olması çok önemli. Eğer okula gidiyorsa sınıfında bir arkadaşında pozitiflik ya da ailesinde ya da öğretmende ya da okulda çalışan grupta kovid pozitifliği varsa eğer, e, o zaman e, bu doğrultuda çocuklara da biz de e, P C R testi yaparak herhangi bir şey var mı diye bakmamız gerekir.
Ee, çocuklarda bu dönemde en sık hangi enfeksiyonları görüyoruz?
E, bu dönem e, yine e, grip yapan mikroplar çoğunlukta aslında. Ee, özellikle e, yine daha çok üst solunum yolu enfeksiyonu yapan mikroplar. Beraberinde bu dönem mide bağırsak bozuklukları e, dediğimiz gastroenteritler yine çok fazla görüyoruz. Çünkü mevsim olarak zaten bu dönemin çok aktif virüsleri var. Özellikle adenovirüs enfeksiyonlarını çok görüyoruz. E, bunlarda da yine klasik e, tablo aslında. E, burun akıntısı, burun tıkanıklığı, öksürük, gözde konjüktivit, yine mide bağırsak bozuklukları çocuklarda sık gördüğümüz belirtiler bu dönemde.
Ee, genel anlamda çocukları enfeksiyondan korumak için neler yapmalıyız?
Ee, tabii ki genel önlemler dediğiniz gibi bütün enfeksiyon hastalıkları için geçerli. Ee, özellikle ailelere düşen görev çocukların tabii ki sağlıklı beslenmesi. Beslenme çocuklarda bizim için vazgeçilmez derecede önemli olan bir e, kısım. Ee, onun dışında tabii çocukların uyku sağlığı çok önemli. E, ve tabii ki hijyen kurallarına uyulması. Sağlıklı beslenmeden kastımız e, mutlaka düzenli sabah, öğlen, akşam yemek. Yeterli miktarda protein, kahvaltı o yüzden çok önemli. E, tabii ki vitamin ilaçlarına sarılmaktansa aslında mevsimsel sebze ve meyveyi çocuklara yedirmek e, onların vücut direncinin e, artması için çok önemli. Vücut direncini artırmada sadece dışarıdan verebileceğimiz özellikle D vitamini ve omega üç e, önerisinde bulunuyoruz. Diğer vitaminleri zaten eğer düzenli ve dengeli besleniyorsa sebze ve meyvelerden yeteri kadar alacaktır. Tabii uyku, uyku çok önemli. Düzenli uyku mutlaka çocuklarda, özellikle erken yatmak. Çünkü uyku süresinden ziyade bir sekiz saatlik uyku dediğimiz zaman on ikide yatıp sekizde kalkmak değil. Daha erken saatlerde mutlaka uyku alışkanlığını çocuklara kazandırmamız gerekiyor.
Ee, peki çocuklarda Covid on dokuza karşı aşı hakkında ne düşünüyorsunuz? Ee, bir de normal aşı takvimine devam etmeli mi bu dönemde? Nasıl yapmalı?
Covid on dokuz aşısı tabii bunlar pandemi aşıları olduğu için çocuklara yönelik çok fazla bir araştırmada olmadığı için şu anda on sekiz yaş altında Covid on dokuz aşısını uygulamıyoruz çocuklara. E, uygulanmalı mı e, böyle bir aşı? E, şu an için çok gerekli değil. Çünkü çocuklar zaten bunu erişkinlerden alıyor. E, dolayısıyla da eğer e, çocuklarla temas edecek e, yetişkinleri aşılarsak zaten çocuklarda ihtiyaç kalmayacak. E, Covid on dokuz e, enfeksiyonlarının çocuklardaki seyri e, aslında normal bir grip seyrinden çok da farklı değil. E, böyle olduğu için de şu anda çocuklar için aşı çok da gerekli değil.
Ama tabii onun dışında ailelerin birazcık bu konuda hastaneye gelip gitme konusunda korkuları var. O nedenle çocukların bu dönemde biraz kendi rutin aşı programlarında sarkmalar oldu. Ama aileler hiçbir şekilde tedirgin olmadan normal aşı programları neyse, çocuklarının nerede kaldıysa aşı programları, oradan mutlaka rutin aşılamalarını yaptırmalarını ve mutlaka takiplerini yaptırmalarını öneriyoruz. Çünkü bu yapılan çocukluk dönemi yapılan aşıların bir kısmının zaten yine yapılan araştırmalarda kovid on dokuza karşı koruyuculuğunun, çocukların bu kadar kovid on dokuza karşı iyi geçiriyor olmalarının bir nedeni olarak bunlar söyleniyor. O yüzden rutin aşı programını aksatmadan mutlaka ailelerin yaptırması gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Günay Hanım'a verdiği bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programımızda tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.